Selamünaleyküm arkadaşlar. Harika bir traktör videosu ile karşınızdayım. Ülkemizin en güzel traktörlerini incelemeye, fiyatlar hakkında bilgi sahibi olmaya, bilgi vermeye devam ediyoruz. İncelediğim sıradaki traktör New Holland TT55 4 çeker traktör. Arkadaşlar, videoya başlamadan önce her zamanki gibi kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Çünkü abone sayımız gerçekten çok az. Abone sayımızı artırmamız gerek. Bu küçük hatırlatmayı yaptıktan hemen sonra videomuza başlıyorum. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz bu traktör Antalya'da bulunan Çelikoğlu traktörde satılıyor ve ben de bu traktörü hem inceledim hem detaylar hakkında bilgi sahibi oldum ve sizlerle bu bilgileri paylaşıyorum. Görmüş olduğunuz bu traktör 2013 model bahçe ve tarla tipi tenteli bir traktör arkadaşlar. 2013 model. 8 ileri 2 geri vites var ve 3 silindirli bir motor var bu traktörde ve 4 çeker bir traktör. Gerçekten birçok işinizi rahatlıkla yapabileceğiniz bir traktörden bahsediyorum sizlere. Bu traktörün en önemli özelliği arkadaşlar, 2013 model olmasına rağmen sadece ve sadece 3500 çalışma saatinde. Evet, 2013 bir traktör ve çalışma saati sadece 3500 çalışma saatinde. 2013 model olduğunu söylediğim bu traktörün fabrika lastikleri üzerinde. Evet, yanlış duymadınız. Üzerindeki traktörler fabrika lastikleri. Full orijinal bir traktörden bahsediyorum sizlere. Lastik dedik, ön lastik %60 seviyelerinde bu traktörün, arka lastik ise bir tık daha iyi durumda, %70 seviyelerinde bu traktörün. Motoru gerçekten zehir gibi iyi bir durumda bir traktör. Masrafı, arızası yok görmüş olduğunuz bu traktör ve gerçekten de iyi durumda bir traktörden bahsediyorum sizlere. Peki bu traktörün piyasası ne kadar, nasıl olur? Ya New Holland TT55 traktöre ihtiyacım var diye düşünüyorsanız hemen size fiyat hakkında net bir bilgi paylaşıyorum. Görmüş olduğunuz bu traktör 650.000 TL'den satışa sunulmuş durumda. 55 beygirlik bir 2013 model TT55 traktör işime yarar diyorsanız gözden çıkarmanız gereken bedel 650.000 TL. Arkadaşlar, bu traktör hakkındaki yorumlarınızı ve düşüncelerinizi her zamanki gibi yorum kısmına bekliyorum. Böylece sizin bilgilerinizi, tecrübelerinizi hem ben öğreniyorum hem diğer izleyicilerimiz öğreniyor ve böylece büyük bir bilgi deposu haline geliyoruz. Yine küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum videonun sonuna gelirken kanalımıza abone olmayı dıysanız eğer abone ol butonuna basmanızı ve kanalımıza abone olmanızı size bir kez daha hatırlatıyorum ve bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşçakalın.